Merhaba değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fincanda kadayıf tatlısı yapacağız. Çok pratik ve çok lezzetli bir tatlıdır. Malum önümüz bayram. Bu tatlımıza önce şerbetini hazırlayarak başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şerbet kaynarken tatlımızı yapacağız. Şerbetimiz için bir tencereye dört su bardağı toz şeker koydum. Ayrıca dört su bardağı da su ilave edeceğim. Şimdi öncelikle şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Şekerimiz kaynamaya başladıktan sonra çeyrek dilim limonumuz var. Suyunu sıkacağız. Şimdi ocağımıza alıp kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımıza aldık. Şekerimiz eriyene kadar şöyle karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya başladı. Çeyrek dilim limonumuzu sıkıyoruz. Ve ocağımızın altını kısarak şerbetimizin koyulaşması için kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynarken biz tat-, tatlımızın yapımına başlayalım. Bunun için öncelikle yarım kilo taze kadayıfımız var. Bu kadayıfımızı önce ayıklayacağız ama bundan önce içine yüz elli gram tereyağı, yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Tereyağımızı eriteceğiz. İçine sıvı yağımızı koyacağız ve bu şekilde kadayıfımızı bununla yağlamış olacağız. Ayrıca fincanımız var. Kadayıfımızın yapımında kullanacağımız tatlımızın. Bir de iri çekilmiş cevizimiz var. Biz şimdi öncelikle tereyağımızı koyduk kabımıza ve sıvı yağımızı ekledik. Önce yağımızı eritelim. Yağımız erirken ve şerbetimiz kaynarken biz de kadayıflarımızı şu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Fazla kırmadan. Arkadaşlar isterseniz siz de tereyağı ve sıvı yağla yaparsınız. İsterseniz sıvı yağ, margarin, sadece sıvı yağ ya da tereyağla sıvı yağı karıştırarak tatlınızı istediğiniz ölçü, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Önce kadayıflarımızı şu şekilde tel tel ayırıyoruz ve yağı eriyene kadar hazırlıyoruz.
Evet, tel tel ayırdığımız taze kadayıflarımız bu şekilde. Üzerine eritmiş olduğumuz tereyağı sıvı yağ karışımını döküyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şimdi yağ ile birlikte her yerine gelecek şekilde kadayıflarımızı karıştırıyoruz. Mutlaka her tarafına gelecek şekilde olmalıdır. Yağı her yerine nüfuz etmelidir. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Yağla birlikte iyice bütünleşmesi gerekiyor. Kadayıflarımızın daha güzel kızarması için böyle hiçbir şekilde birbirine yapışık olmamalı arkadaşlar. Hepsi birbirinden ayrı olmalı. Şöyle tepsimize de yağımız, alta geçen yağları da tekrar kadayıflarımızla birlikte bu şekilde karıştırıyoruz. Evet. Kadayıflarımızı iyice yağladık arkadaşlar. Ben e, fincan kadayıf tatlımı bu şekilde bir borcam tepsim var. Fırın tepsim. Onun içine yapacağım. Siz de dilediğiniz herhangi boyutta bir tepsiye, fırın tepsine yapabilirsiniz. Fincanımızı alıyoruz arkadaşlar. Önce şöyle yarısına kadar kadayıfımızı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı iri dövülmüş cevizimizden ekliyoruz. Tekrar üzerine yağlamış olduğumuz kadayıfımızla kapatıyoruz. Bastırıyoruz arkadaşlar. Şöyle toparladıktan sonra şöyle döndürerek bu şekilde tatlımız oluyor. Ve fırın tepsimize koyuyoruz. Tekrar göstereyim. Fincanımızın yarısına kadar kadayıfımızı koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar siz istediğiniz miktarda ceviz, fındık, fıstık koyabilirsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Cevizimizi koyduktan sonra bir miktar daha kadayıf üzerine ilave ederek şöyle toparlıyoruz. Ben tepsimi yağlamadım arkadaşlar. Çünkü kadayıflarım yeterince yağlı. Şu şekilde tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şöyle sıkıştırıyoruz. Çevirerek böyle alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, son bir tatlımız kaldı. Bu şekilde fincana koyuyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Göbeğini çukurlaştırıp bir tatlı kaşığı iri dövülmüş kıyılmış cevizimizi koyuyoruz. Üzerine kadayıfımızla tekrar kapatıyoruz. Bu şekilde iyice bastırarak çeviriyoruz. Ve bu şekilde tatlımızı tepsimize koyuyoruz. Arkadaşlar benim bir tepsi ne kadar ediyor? yirmi dört tane zannedersem ya da yirmi sekiz tane çıktı. Saymadım <laughs> şu an, şu anda. yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayarda fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Kadayıflarım güzelce kızarana kadar pişireceğim. Evet, şerbetimiz de kıvamını aldı. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısarak bir on beş dakikada şerbetimizi kaynattık. Kıvam yerinde bu şekilde ocağımızı kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Çünkü tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık ya da soğuk olacak. Tatlımız nar gibi kızardı. Şimdi sıra şerbetini dökmeye geldi. Tatlımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra soğuyan şerbetimizi tatlımızın üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Ben tatlımın üzerine örtmeyeceğim. Çünkü ben çıtır çıtır olması daha çok seviyorum, çıtır olmasını. Dilerseniz yumuşak seviyorsanız tatlının üzerine örterek şerbetin çekmesini bekleyebilirsiniz. Bu şekilde iki üç saat en az tatlının şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tatlımız servise hazır. Ben üzerini cevizle süsledim. Siz fındıkla, fıstıkla ya da dondurma ya da kaymakla servis edebilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle tatlımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi şerbetini çekti. Nefis. Üstü kıyır kıyır, içinde ceviziyle yumuşacık oldu. Şahane oldu, şerbetini çok güzel çekti. Ben üzeri kıtır kıtır seviyorum. Şerbetini çok güzel çekti arkadaşlar tatlımız. Bu şekilde.
Harika oldu. Şerbetin kıvamı da çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Sevdiyseniz videomu arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Evet, bayram tatlımız bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, iyi günler. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın.